Gel. Gel bakayım canım. Bir bölümü de şurada. Bir tur daha o arabayla bir daha gitti. Küçeklerimiz. Hadi gidelim de yıldırım yemeyelim. O bizim ağacı mı kırdı lan? Armutu kırdı ağzı.
Abi çukur.
Nerede iki şarkını söyle.
Şunları da göster.
Nerede iki şarkını
Gel gel. Soğanları göster, ekmeği göster.
O turşumu göstereyim.
Tarışık yapmış.
Geçen sene yaptığım turşum olmuş.
Lopi lop.
<laughs> Lollipop. Kaşarlı tavuk.
Üç tane dana.
Burası Çanakçı Köyü. Köyaltı mevkii. A plan bölgesi. Evler var. Evlere geliş mümkün değil. Elimizde ayakkabımızı poşette taşıyoruz. Araba girmiyor.
Çizmelerle gitmek zorundayız. Yerleşim alanları var yine. Bu evi de gösterdim mi? Burada da yerleşim var.
Solda yerleşim var. Burada ahır var. Ne araç giriyor, ne insan düzgün yürüyebiliyor. Çarşıdan alınan malzemeyi aşağı getiremiyoruz.
Aracımızı yukarıda bırakıyoruz.
Buraya bir yol yapılması gerekli. Yaşam zor. Burada abimizin ahırı var. Ahırına gelmek için gece ışıksız, çizmesiz zor zor geliyor. Köyün parke yolu bu sokağın başına kadar geliyor. Orada bitiyor. Bittikten sonra zaten araba girişi hafiften nemli olsa bile mümkün değil.
Su şebekesinin gelmesiyle alakalı yol bekletiyor anladığım kadarıyla. Su şebekesi yapılacaksa da şu kısa mesafeden şu şebekesi tamamlanıp yolun halledilmesi gerekiyor. Aksi takdirde yaşlılarımız gelecek şöyle bir ay sonra. Belki 15 güne. Onları buradan götürüp getirmemiz mümkün değil. Aracımızla aşağı inemiyoruz. Yolun başından görüyorsunuz. Aracımızı bu mesafede bırakıyoruz. Buradan sonrasını
Bu eziyeti çekiyoruz.
çizmelerle devam etmek zorundayız. Bu sürekli biz yürüyebiliyoruz ama yaşlılar için bu büyük sorun teşkil ediyor.
Eve hapis kalıyor yaşlılar. Girebilirse çıkamıyor.
80 yaşındaki babam camiye gitmek için bu yolu kat etmek zorunda. Onun için imkansız bir durum bu. Yolu da göster. Nerede bitiyor?
Yolumuzun bitim yeri burası.
Aracımızı da buraya bırakmak zorundayız.
Buradan sonrasında artık bu sokakta yol yok. Burada bir ev. Aşağıda ikinci ev. 3. 3 ev, 2 ahır. Bu şekilde zorluk çekiyor. Şimdi arabaya geçip ayakkabılarımızı değiştireceğiz. Olay budur.
Ha.
Merkeze gireceğiz.
Yok yok, şu bak karşıda hava görüyor musun abi?
Ha, tamam.
Araba alıyor ne?
Aha, tamam.
Arabaların olduğu yerde bizim kovanlar.
Haberi Reşat
Tam suyun kenarında.
Uzakta.
La o araba var ya, arabanın yanında bak, görüyor musun? Aralık var.
Keşke o şeyi getirseydik baba bizde bir tane.
Bu alanda içeride.
Bir uyandım, her taraf bembeyaz.
Bugün yaz oldu. 2 gün önce kar yağdı. Dün sonbahardı, bugün yaz. Bahçe. Bak şu çiti yaptık. Geçen sene bu bostanın çitini yapmıştık. Şimdi şuradan kapı. Bu çit boydan boya. Arılar karşıda bak. Arkasına koyduğumuz kütükler var ya. Boydan boya. Onun kadar öne doğru kare yapacağız. Dikdörtgen gibi olacak daha doğrusu. Arıları koyacağımız sehpaların 6 tanesi orada. 20, 12 tane olacak o. Yok, 24 tane olacak. Bir 6 da önüne koyacağız. Sonra da önüne de yine o kadarlık daha yer uzayıp kenarlarını yine kare şeklinde çit yapacağız şuraya da. Bostan ayrı oldu. Bostan ayrı, bahçe ayrı oldu. Abim buraya birkaç tane koyun atarız diyor şuraya. Kuzu. Bakacağız. Şu da yeni diktiğim ağaç. 3 kilometre ileride bu arı bizim arı. Bu da güni. Balığın ana kaynağı. Ana bal deposu. Çiçek. Aa, arı kuşları geldi saldırıyor. <laughs> Mavi dolmuş artık petek istiyor. Çok saldırıyorlar. Ayakları kenetleyip içeriden dışarı doğru kanat çırpanlar. Kıçını dışarı dönmüş. Onlar havalandırmacı. Şu 4-5. Kovanı soğutuyorlar. Klima. Ha, bunlar klimacı. Şu, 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 şu. En güzel bal otu gelmiş tam elektrikli çitin şeyinde olmuş. Mecburen öldü. Evet. Oğul var. Yarın sabah alayım bunu. Annesi al nerede acaba? İkinci oğul çıkmaya çalışıyor. Kraliçe çıkıyor, giriyor. Aha girdi. Dışarı çıkıyor, şarkı çalıyor. Kendi şarkısını. Toplayamayınca geri giriyor. İlk oğlu da orada. Ağaçta. Şu anayı alırsam kovanı.
Sarı kraliçe. Beklediğimiz oğulların hepsi aynı güne mi rast geldi? Abi bunlar saldırgan ama. Bir oğul burada. Bir oğul ağaçta, bir de çıkmaya çalışıyor. Tek kat olup da oğul verecek diye kat atmadıklarım yavaş yavaş çıkıyor. Evet. Sırrı patlatmasın diye. Geldi. Çok iyi. Bayağı da ağır. Evet. Kilolu kutular. Dörtte bir petek. Böyle.
Niye? Niyettesin.
Aa. Aa desene.
<laughs> Güzel mi?
Efendim Candan.
Abi anne nerede?
Buyurunuz.
Alo. Babam belki abdest alıyor. Gördün mü?
Az koy. Çatalımı vermiş miyim yanında ben?
Aa.
Keleşolo.
Daro we lo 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 we lo lo lo. Lawi ko nau bedaro yar dilimin emreti. Kele şopire çeke.
We lo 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 lo, we lo lo lo.
Lawi ko pire çeke yar dilimin emreti. Çot kevire mermer çeke.
We lo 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 lo, we lo lo lo.
Çot kevire mermer çeke yar dilimin emreti.
Tunawe min şaleke, we lo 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 lo, we lo lo lo. Tunawe min şaleke, yar dilemin emrete.